Merhabalar değerli izleyenler. Turumuz hız kesmeden devam ediyor. İş ve Başarı ekibi olarak bugün sizlere Eskişehir Odunpazarı'ndan sesleniyoruz. Marka firmaya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Uğur Bey var. Merhabalar Uğur Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizlerdeyiz. Öncelikli olarak sizi tanıyabilir miyiz? Uğur Bey kimdir?
Tabii, e, Uğur Akkaya, doğma büyüme Eskişehirliyim. E, ilkokul, lise ve üniversite öğrenimimi bu şehirde tamamladım.
Hı hı.
E, ailecek ticaretten geliyoruz. E, haliyle biz de ticaretle uğraşıyoruz.
E, marka firmanın kuruluşu nasıl oldu?
Dediğim gibi ailecek ticaretten geldiğimiz için e, ticaret yapan da arkadaşlarım da var. Onlarla e, bir zaten ticaretimiz vardı yani.
Hı hı.
E, işte Eskişehir'de daha farklı daha ne işler yapabiliriz gibisinden düşünürken işte ortaya böyle bir şey çıktı. E, E-ticaret, teknoloji ve işte e, bu ve bunun benzeri sektörlerde hizmet vermek istedik Eskişehir'de.
Hı hı.
E, haliyle marka firma bu şekilde ortaya çıktı diyebiliriz yani.
Ne zamandır hizmet veriyoruz?
E, yaklaşık bir sene oldu yani marka firma adı altında.
Hı hı.
Daha önceden farklı sektörlerde ticaretle uğraşıyorduk yani tabii.
Hı hı. Yani başta da söylediğimiz gibi aslında ticarete hakimiz, ticaretin içerisindeyiz.
Hı hı.
Ben hizmetlerimize gelmek istiyorum. İzleyicilerimiz sizlerden ne gibi hizmetler alabilirler?
Başta e-ticaret ve reklamcılık olmak üzere e, reklamcılığı da açmak e, gerekirse işte reklam, ajans, matbaa, tanıtım, e, yani e, basım, basılı matbaadan tutun e, kartvizit magnet broşüründen tabela, araba kaplama, giydirme, internet reklamcılığı, radyo, televizyon reklamcılığına kadar yani A'dan Z'ye bir reklamcılık hizmeti alabilirler yani e, alınabilir.
Hı hı. Hı hı. Harika. Hı hı.
Ee, onun dışında farklı faaliyetlerimiz de var. Hani farklı iş kollarımız da var.
Hı hı.
Ee, işte biz şu an Eskişehir firmasıyız. Eskişehir'e hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Ee, işte Eskişehir'le alakalı daha farklı iş kollarımız da var. Mesela gıda ve inşaat gibi. Ama bizim ağırlığımız tabii dediğim gibi e, e-ticaret ve reklama dayalı yani en başta öyle diyeyim yani.
Hı hı. Hı hı. Ben aslında birazcık yaptığımız işlerde sürecin nasıl işlediğine gelmek istiyorum. Çünkü işimiz reklamcılık. Sizden hizmet almak isteyen bir marka, bir firma size başvurduğunda ne gibi süreçlerden geçiyor? Süreç nasıl işliyor bu anlamda?
Bir marka firma e, olarak şöyle cevap vereyim bu sorunuza. E, bu firmamıza, bize gelen bu danışanımıza en doğru, en iyi reklam alanında nasıl bir hizmet verip de işinin daha nasıl iyi hale getirebilir, bu konuda yardımcı oluyoruz.
Sizden reklam hizmeti almak isteyen bir firma, e, herhangi bir süre sınırı var mıdır? Burada nasıl işliyor süreç?
Herhangi bir süre sınırımız kesinlikle yok. Bu tamamıyla bize danışan, yani bize reklamını yaptırmak isteyen firmaya bağlı bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer onlar istediği sürece her türlü onların reklamcılık alanında yardımcı oluyoruz.
Peki ben nerelere hizmet sunduğunuzu merak ediyorum. Sadece Eskişehir ve çevresinde mi hizmet veriyoruz?
Evet, şu an sadece Eskişehir merkezi olmak üzere Eskişehir ve çevresine hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Şu an bulunduğumuz noktadan itibaren marka olarak, firma olarak nelere, e, neyi hedefliyoruz?
Öncelikle Eskişehir'e hizmet vermekteyiz. Önce Eskişehir'e, daha sonra tüm Türkiye geneli ve daha sonra da global dünyada kendi şehrimizi ve Türkiye'yi, güzel ülkemizi temsil etmek için bu alanda
Hizmetlerimizi sunmayı devam ettirmek istiyoruz.
hizmetlerimi sunmaya devam etmeyi.